Kosova'nın başkenti Priştine'de muhteşem bir sabah demek isterdim ama buz gibi bir sabah. Arabanın derecesi son eksi üç buçuk. Allah'tan kaloriferlerimizi yaktık, yirmi derece ayarladık. Böyle kendimize geliyoruz. Arnavutluğun başkenti Tiran'a gidiyoruz. Yani daha önce hiç gitmediğim bir ülke. Şaşırdınız değil mi? Ben de çok şaşırdım. Aynı zamanda heyecanlıyım. Şu an olduğumuz yerde de, bulunduğumuz yerde de bir pazar var. Böyle hayvan pazarı.
Hayvan pazarı kanka.
Tacirler burada cirit atıyor. Priştine'den, daha doğrusu Lipjan diye bir yerden e, Prizren'e gidiyoruz. Çünkü Kosova'ya geldiğinizde Prizren'e uğramadan geçmeyin arkadaşlar. Biz de yol üstünde olduğu için zaten oraya gideceğiz. Aynı zamanda bir kahvaltı yapacağız. Güzelce bir kahvaltımızı yapıp Prizren'i gezdikten sonra Arnavutluğa yol alacağız. Bu kez yolumuz biraz uzun, yaklaşık üç saat gösteriyor. Da tadını çıkarmamız gerekiyor. Şu an olduğumuz yerde bayağı böyle sis ve kırağı var. Neredeyse kar yağacak derecede. Ancak Tiran'da hava on üç derece. Dolayısıyla orada güzel bir hava bizi bekliyor. Kosova'da Prizren'deyiz. Burası Osmanlı'nın kalesi arkadaşlar. Buraya geldiğinizde zaten Osmanlı'nın esintilerini, etkilerini çok rahat görebiliyorsunuz. Buradaki arkadaşlar da zaten Türkçe kelimelere hakimler ve Türkçe biliyorlar. Biz de birazdan aracımızı park ettik. Bir buçuk euro arkadaşlar bizim araç. Saat aralığı var tabii, o kaç saat bilmiyorum ama şimdi birazdan burada böyle bir börek yiyeceğiz. Sonra buradan yolumuza da Tiran'a devam edeceğiz. Burası inanılmaz güzel. Eğer buraya gelme fırsatınız olursa Kosova özellikle Prizren'e de uğrayın. Burada göreceksiniz zaten camiler, yapılar inanılmaz şekilde Türk mimarisine uygun ve benziyor.
Sınır kapısında bayağı bir bekledik arkadaşlar. Aracımız kiralıktı. E, gişedeki memur e, bizden önce kiralayan şoförün cezası olduğunu söyledi. Bizi kenara çektiler, kontroller yapıldı. yirmi euro gibi bir ceza gözüktüğünü ve bunu ödemeniz gerektiğini söyledi. Tabii bizde de nakit olmadığını ama onlarda da kart ödeyebileceğimiz bir sistem yoktu. Tiran'dan çıkarken ödeyebileceğimizi söylediler.
Evet, sonunda direksiyona geçtim. Aslında süreceğimi ben de bilmiyordum ama dayanamadım. Yol biraz uzun. Dedim ki bu yolculuğu paylaşalım. Ee, şimdi Tiran'a doğru yol alıyoruz. Yaklaşık bir saat bir yolumuz var. Hava da inanılmaz güzel. Dedim bu anın tadını çıkaralım. Birazcık da şoförlük öğrenelim diye. Hani araba kullandın mı sorusu olur ya. Onun cevabı evet olsun diye. Biz de şu an direksiyonun başına geçtik. Keyifli bir yolculuk yapıyoruz Mehmet'le. Tiran'da görüşmek üzere.
Şimdi Arnavutluğun başkenti Tiran'dayız arkadaşlar. Ben burada bir e, fobimi yendim, korkumu yendim. E, araç kullanmayla ilgili uzun süredir araç kullanamıyorum ya da kullanmıyorum. Böyle bir psikolojik bir sıkıntı vardı. Bugün yaklaşık bir buçuk saat araç kullandım. Yani Prizren'den Arnavutluğun başkentine gelene kadar Tiran'a yaklaşık bir saat, bir buçuk saat hem şehir merkezinde kullandım hem de inanılmaz bir trafik. Bir de Arnavutlar böyle hızlı sürüyorlar bir yandan, böyle biraz karmaşık trafikleri var. Ona rağmen arabayı park etmeyi başardım. Zona diye bir yer var. Arabayı oraya park ettik. Şimdi de şehir merkezini keşfe çıkıyoruz. Burada en önemli şey yani hoşumuza giden hava sıcaklığının on beş derece olması arkadaşlar. Ve güneşli olması. Şimdi bu güneşli havanın keyfini, tadını çıkaracağız. Çok güzel yerleri gezeceğiz. Güzel bir yine bir kahve içeceğiz burada. Güzel bir mekanda bulursak eğer. Ve şehir merkezine doğru birlikte keşfe çıkalım. Haydi.
Şehir merkezinde dolaşırken baktık ki kırmızı halı var. Çünkü kesin sinema ile ilgili bir şey var. Gerçekten de burada bir filmin galası var. Ee, içeride büyük ihtimal film gösterimi yapıyorlar. Biz de dışarıda kırmızı halıyı görmüşken şöyle bir yürüyelim, bir çekim yapalım dedik. Bu arada fiyatlarla ilgili bir şey söyleyeyim size. Mesela biz iki latte, bir tane böyle lotus, e, tatlı yedik. Ortalama dokuz euro verdik arkadaşlar. Yani dört yüz elli T L. Bence fiyatları da gayet ideal. Şehir merkezinde böyle havuzun kenarı güzel de bir kafeydi. Ve Wi-Fi'si de free'ydi zaten. Direkt girebiliyordunuz. Şimdi biz gezmeye devam ediyoruz.
Bir şehri keşfetmeye çıkarken her zaman gibi yürümek gerekiyor. Rastgele yürürken çok güzel yerler keşfettik. Burası da onlardan biri, Tiran Kalesi. Tabii eski tarihi bir mekan ama burayı restore edip çok güzel mekanlar, restoranlar yapılmış. Çok güzel yemek yeme alanları var. Bir yandan da hediyelik eşya satışı var. Biz de burayı birlikte keşfedeceğiz. Hadi gezelim. Yurt dışındaysanız ve yıl sonuna denk geldiyseniz her yer böyle ışıl ışıl arkadaşlar. Tadını, keyfini çıkarmak için geceleri, özellikle akşamları gezmek için atmosfer inanılmaz. Her yer hareketli, luna parklar kurulmuş, böyle yüksek tempolu müzikler, ışıklı yerler inanılmaz. Gece şehri keşfetmeyi bırakmayın.
Evet, katılıyorum Okan kardeşime.
Her güzel şey gibi bu seyahatimiz de bitti. Harika bir Balkan turu yaptık arkadaşlar. üç günlük bir e, seyahatti. on üç Aralık, on altı Aralık. Her gün bir ülkenin başkentine gittik aslında. Priştine'ye gittik. Bir gün orada takıldık. Üsküp'e, sonra da Tiran'a. Araç kiraladık. Araç kiralarken de çok dikkat edin arkadaşlar. Biz e, Kosova'da havalimanında kiraladık aracı. O araçla sınır geçtik. İşte Üsküp'e gittik, Tiran'a gittik. Başımıza şöyle bir şey geldi. Özellikle Tiran'a e, geçerken. Bizim kiraladığımız aracın bizden önceki kullanıcısı, şoförü ceza yemiş arkadaşlar. Aracın üstünde ceza vardı. Bizi orada aldılar, tuttular. Bir şekilde çözüldü ama siz buna dikkat edin. yirmi euro bir cezası varmış. Ee, onu biz ödeyecek gibi olduk ama ödemedik. En sonunda bir şekilde tekrar havalimanına geldik. Aracımızı sağ salim teslim ettik. Birazdan da check-in işlemleri, valiz vesaire işlemlerini yapıp İstanbul'a doğru uçacağız. Bence e, Balkanlara eğer pasaportunuz varsa ya da yeni pasaport çıkartmayı düşünüyorsanız direkt uçup gelin arkadaşlar. Böyle ilk yurt dışı deneyiminizi burada yaşayabilirsiniz. Hem Türkçe konusunda hem dil konusunda rahatsınız. Dolayısıyla seyahatinizi buraya gerçekleştirebilirsiniz. Biz şimdi dönüşümüzü yapıyoruz. Umarım bir sonraki seyahatlerde görüşürüz.